2 haftadır yokum be. Hadi şöyle uzun bir videoyla gününüzü geçireyim. <laughs> Euro Cup şampiyonları 1960, Sovyetler Birliği 1964, İspanya 1968, İtalya 1972, Batı Almanya 1976, Çek Cumhuriyeti, Çekoslovakya diye de geçiyordu ama sonradan dağıldı. Onun da videosu yakın zamanda gelir. Batı Almanya, Fransa, Hollanda, Danimarka. Danimarka'ya bu Euro 2020'de gerçekten çok heveslendim. Kazanacak kazanacak dedim ama adamlar elendi. Herhalde benim bahtsızlığım. Devam edelim. 96 Almanya, 2000 Fransa ve 2004 Allah Allah. <laughs> Yunanistan. Almanya'yı mı ne elemişlerdi ya? 2008 yanlış hatırlamıyorsam İtalya'yı 4-0'la boğan İspanya, İtalya'ydı sanırım. 2012 İspanya ve 2016 Portekiz. Buraya kadar geldik. Video bitti mi? Yo, bitmedi. Hadi devam. Copa Amerika'ya geçiyoruz. Biliyorsunuz ki Copa Amerika çok köklü. 1916'da başlamış. Yani çok eski. Uruguay 2 sene. Brezilya 1 sene. Sonrasında tekrar Uruguay şampiyonluğu. Şampiyonluktan sonra bir tane Arjantin şampiyonluğu ve ardından bir tane Brezilya, iki tane Uruguay, bir tane Arjantin, bir tane Uruguay, iki Arjantin, bir Uruguay ve bir Arjantin'le devam ediyor bu süreç.
Sonrasında bir Uruguay şampiyonluğu görüyoruz. Ve Arjantin'le seriye devam ediyoruz. Ve sonrasında Peru ile devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Kupa Amerika Güney Amerika'da yapılıyor ve Güney Amerika kıtasında bir sürü darbe oluyor ve kupaların süreleri sürekli 2-3 sene ileri atılıyor. Ancak bu ileri atılma süreleri bazen öyle abartılıyor ki bazı kupalar 6 seneye kadar bulabiliyor. Ve böyle bir şans ki bu 6 sene atılan şampiyonlukların hepsinde bir Brezilya üstünlüğü görülüyor. Brezilya'dan sonra da en çok üstünlük gösteren takım olarak da Arjantin gösteriliyor. Evet. Bir de bir kısım da var ki bu Şili'nin darbesi ve şu ana kadar gördüğümüz üzere bir Şili darbesi göremiyoruz. Ancak bir Şili darbesi öyle bir etki etmiş ki 1967 Peru şampiyonluğundan sonra 8 yıllık bir arayla sürdürmüş. O aralar Dünya Kupası'na ait bir konfederasyon düzenlendiği için Şili ve Sovyetlerin maçı da resmiyetle iptal edilmişti. Bu bilgiyi de verelim. Sadece kuru kuruya takım ismi vermiş olmayalım. 1967 Peru ve 75. Bak biraz önce söyledim. Paraguay. 79 bu sefer de darbe değil, darbenin etkileriyle bir ertelenme yaşanmış. 83 Uruguay. 87. Bundan sonra rutine binmiş gibi olurken 89 yani 2 sene sonrasında tekrar düzenlenmeyle Brezilya şampiyonluğu yaşanıyor. 91 Arjantin, 95 Uruguay, 97 Brezilya, 99 Brezilya, 2001 Kolombiya.
Ve Brezilya dedi ki artık ben buradayım abi. Anlayın artık ben buradayım dedi. Eskiden doğru düzgün şampiyonluğu olmayan Brezilya'nın artık şampiyonluğu kendini göstermeye başladı. Ve tekrar ve şu ana kadar ki gündemde olan en ağır olan Paraguay'ın şu ana kadarki son kupasını almış oldu 2011 yılı. Ve üst üste 2 yıl Şili şampiyonluğu görüyoruz. Şili bana göre değişik bir ülke ve değişik bir takım var. Ve 2019'da Brezilya kazandı ve dünkü maçla 1-0'la Arjantin kazanmış oldu. Evet, yeni video bugün içerisinde gelecek. Teşekkürler.